Son zamanlarda Galatasaray taraftarı kaleci konusunda beklemede, neler oluyor, neler bitiyor hepsini anlatacağız. Ama ondan önce beğeninizi alalım, like'ımıza basalım ve artı tuşuna basmayı unutmayalım. Bu arada Avrupa ve Almanya'da izleyen izleyicilerimiz için müthiş bir fırsatımız var. Onu videonun sonunda anlatacağız arkadaşlar. Hemen geçelim. Kaleci konusunda neler oluyor? Biliyorsunuz dün Lothar Matthäus da açıklama yaptı. Leroy Sané'nin Galatasaray'a gidişinden sonra Ter Stegen de Galatasaray'a giderse hiç şaşırmam dedi. Gerçekten Galatasaray yönetimi Ter Stegen için ince eleyip sık dokuyor. Hata yapmak istemiyor. Çok tecrübeli bir kaleci ama sakatlığı, her şeyi araştırılıyor. Listenin ilk sıralarında diyebiliriz. Bugün özel bir haberimiz var. Aston Villa'dan gerçekten Galatasaray taraftarının istediği bir kaleci Emiliano Martinez ve Lucas Digne için Galatasaray yönetimi nabız yokluyor. Bir haberde Lyon'dan arkadaşlar. Biliyorsunuz Lyon finansal sorunlarından dolayı ikinci lige düşürüldü ve menajerler tarafından Lucas Perri Galatasaray'a önerildi arkadaşlar. Yönetim Okan Hoca özellikle beş Temmuz'daki kampa kadar kaleci konusunu noktalamak istiyor. Tabii ki Osimhen'le de girişimler, beklemeler devam ediyor. Bütün bilgileri sizlere aktaracağız. Şimdi geçelim o müthiş fırsatı arkadaşlar. Özellikle kendi şirketini kurmak isteyen arkadaşlara gelsin. Avrupa ve Almanya'da katılan izleyicilerimize. Ben uluslararası bir şirketle anlaştım. Shogun firması İtalya'dan direkt geliyor. Bu Shogun firması kosmetik ürünlerinde bayağı bir iyi. Kazancı da gerçekten müthiş. Ürünleri de kaliteli. İşte müthiş bir fırsat sizler için. yüzde elli elli kazanç hangi firmada var? Tabii ki Shogun'da. Bugün ilk siparişlerimiz geldi arkadaşlar. Şöyle bir gösterebilirim. Gerçekten müthiş bir kokusu var. Kalıcı bir koku. Yani Türkiye'dekiler gibi doldurma koku değil. Gerçekten kaliteli. Direkt İtalya'dan zaten sipariş ediliyor. Bunu alıyorsun kardeşim. Alış fiyatına. Fiyatı ben şu anda alış fiyatını söylemiyorum. Satış fiyatı lüksus parfümlerin kırk beş euro. Bunun yarı fiyatını hem alıyorsun hem kendin kullanıyorsun. Hem de yüzde ellisini direkt firmadan bağımsız kasana koyuyorsun. Öyle bir ürünleri var ki yüz bakım jelleri, gözlükleri, parfümleri, yüz bakım kremleri ama gerçekten beni son zamanda hayrete düşüren bir ürün var. Onu da şöyle bir tanıtayım sizlere arkadaşlar. Bu resmen eşek sütünden yapılmış bir krem arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Ben de eşek sütünden herhangi bir şekilde krem olur mu dedim. Ama oluyormuş. Çocuklarınızda eksama, kuru cildiniz, böyle kızarıklık suratta var ise birebir. Ben kendim denedim. Oğlumda eksaması olduğu için onda da denedim. Gerçekten müthiş bir ürün. Kalite.
Biraz fiyatı bazıları için pahalı gelebilir ama sağlık hiçbir şekilde paranın önüne geçemez. Şu anda satış fiyatı kırk dokuz doksan beş. Etkisi inanılmaz arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Hem parfüm siparişi yapmak isteyen arkadaşlar için hem de bu işte ben de olmak istiyorum abi, bana da yardım eder misin diyen arkadaşlar için lütfen yorumlara yazın. Özellikle Avrupa'da, Almanya'da oturan arkadaşlarımız için geçerlidir bu. Çok yakında Türkiye'de Shogun firması üretime başlayacak arkadaşlar. Müthiş fırsatlar sizleri bekliyor. Takip etmeye kalmasın. Şimdilik hoşça kalın.